Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün Adalances sunucusunda e, bir gün geçireceğiz. E, ilk önce bir dolaşalım. E, bir bakalım. Yani önceden biraz oynamıştım arkadaşlar. Bir bakalım neler var. Dolaşalım dolaşalım. Bence bir oyun klasiği olarak bir ağaç mı toplasak? Dur bir gezinelim. Ağaç toplayacağız. Dur. Dön dön dön. Vay be, kuleye bak. Devam edelim. Şimdi devam edelim. Devam edelim kelimesini kaç kere kullandım bilmiyorum. Şimdi hemen şuraya geçeceğiz. Ee, bir ağaç toplayalım oyunun klasiği olarak. Topsun yazıyor lan orada. Yine de hemen toplayalım. Topla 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 topla. Ee, topluyor. Arkadaşlar bu arada ben e, şu an e, videodan sonra yani vid- e, sesimi koyuyorum. Çünkü şey oldu. Yani şu an başka bir sesle o, o- yani işte sesim şu an yeniden yüklüyorum. Çünkü arka e, sesi bayağı bir şey şey varmış. İşte oyunun sesleri bayağı yüksekti. Ben de duymuyorum oyunun seslerini. Kapatmışım oyunun seslerini ben de. Ama nedense duyuyor. E, oyunun seslerini ben duymuyorum arkadaşlar bir şekilde. Şeyleri kapatmışım ben. F bir açmışım. İşte ben de e, şu an yeniden koyuyorum sesimi. Yine devam edelim şimdi. Ne yapıyoruz? Şeyleri koyuyoruz. Aynen tahtaları falan yapıyoruz. Ondan sonra ne yapacağız? Ee, bir evet, crafting table koyuyoruz. Ee, stick. Stick'ten sonra aynen stick'ten sonra şey yapacağız. Ee, kazma balta yapacağız. Kazma inşallah. Ee, hemen şöyle yapayım kazmayı. Ay işte baltayı pardon. Bir koyamadım. Heh. Baltayı şöyle. Ay yanlışlıkla iki tane balta yaptım ya. Yeniden baştan yapacağım. Şöyle ee, ya ben ne yapıyorum? Salak salak. Şöyle stick koyacağım. Ara o kadar noob görünüyorum ki. Normalde o kadar noob değiliz. Minecraft prosuyuz. Şimdi e, alacağız onu. Çok yavaşım ya. Hemen al. Gideceğiz şimdi. Nereye gideceğiz? Bir saniye arkadaşlar. Bir kapıyı kapatacağım da. Heh, tamam. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Koş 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 koş. Aga chat de ne, ne doluymuş chat ya. Bizim oyun chat'i bayağı bir dolu. Aa, şu an kapandı bak. iki bin yazıyor. Ay, iki yüzmüş. Heh. Kimmiş lan bu? M isim vermeyeceğim size kurunuz. Gelse varsa gel.
Şimdi de devam ediyoruz. Ee, aa bak. Bir üstte şu yazıyı gören varsa savaşın sona ermesine üç dakika var arkadaşlar. Savaş mı var? Ben P V P değil miyiz biz şu an? Değil miyiz? Değiliz. Ne milletimiz var? Bağımsız topraklardayız. Şeyde yapamıyoruz ki. Aslında yaparız da. Dur oyunun sonunda yapalım, deneyelim. Dur ben bir map'e bakacağım arkadaşlar. Belki şey vardı şu hani piramitler var ya. Böyle bazen, bazen şey piramidi vardır. Elmastan mı? Em, ya elmas değil de işte böyle bir cevherden şey var, böyle içinde bayağı güzel e, sandıklar olabiliyor. Bakayım ben, siz şu an göremiyorsunuz da ben bakıyorum. Açıl yani arka açılmıyor. Tamam ben sonra bakarım. Dur. Kapatacağım da. Bir saniye arkadaşlar. Şu an chat'i izliyorum ben. Ne diyor? Küfür mü yazdı lan o? Arkadaşlar biz küfür etmeyen bir e, şey yapıyoruz. Bir bakarım, denerim. Chat'i kapatabilecek miyim? YouTube filan e, şeyim banlamasın videomu. E, odunculuk seviye bir. Seviyemiz artıyor. Dur biraz arttırayım o zaman seviyeyi. Uzun sürmezse arttırırız bakalım. Çıktı yine oduncu. Uzun, uzun sürüyor. Uğraşamaz, uğraşamayız ya. Tamam bunları alalım. Sonra bir şeyler yaparız arkadaşlar. Tıt tıt tıt. Arkadaşlar bu arada ben e, bu sesim de biraz kısık. O yüzden sesi montajla falan yükselteceğim. Ben bayağı bir montaj yapıyorum arkadaşlar. Sizin için neler yapıyoruz ya. Dur. Ha tamam bak şeyi düzelttim. Chat'i. Şimdi arkadaşlar bir like atın, bir abone olun, bir yani var ya. Şimdi siz e, like atın, abone olun. Oğlum ineklerin ne kadar az kan canı varmış. Bak bu modda gösteriyor. Bulursam linkin işte aşağıya koy koyarım linki yerde modu. Öldürüyoruz. Şöyle inekleri de öldürelim. Arkadaşlar tam tek atacaktım ona ha. Şimdi. Oğlum üç tanesinden altı nasıl çıkıyor? Şimdi bir ben bir şey yapacağım ya. Ee, bunları pişirmek için taş bulayım. Taş şey yapacağım. Taş mı lan o? Ha yok şeymiş. Ne lan bu? Şimdi. Şimdi e, bak taş mı lan? Ha. Galiba onun taş niyetini kullanmış. Diorit. Kadar neyse. Topla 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 topla. Yavaş yavaş topluyoruz. Şöyle bir şey var lan orada. Orada bir şey gördüğüm gibi sanki de. Ne lan o? Iron ore. Vallahi da iron ore. Nasıl lan? Oğlum ben iron ore'un daha altta olduğunu biliyordum. Düşünüyordum. Kıramam ki ama.
Dioritlerde başarılıyım inşallah. Hadi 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 hadi. Olmuyor aga. Öyle ya, ben mal mıyım, böyle yapacağım. Ha doğru, olmuyor. Nasıl yapacağız ki? Nasıl yapacağız? Yatacağız, kalkacağız. Şimdi o zaman ya ne yapacağız arkadaşlar? İlla şunu bir bulmamız gerekiyor ya. Hemen devam edelim. Taş, taş bulana kadar kazacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok da hepsi diorit bunların. Diorit. Hain diorit. Diorit, diorit. Topladım. Şu, şunlardan koyacağız. Ee, Iron ore. Bu arada ben bir işaret koyayım çünkü bir taş aramaya çıkarız. Bayağı var bu arada. Bayağı var. Görmediğimiz kadar var. Çıkar, e, yukarıyı kazayım. Çıkacağım yukarı. Böyle arkadaşlar esnemem geldi. Şimdi yukarı çıkalım. Ee, kapadık şeyi. Al her neyse. Şimdi e, şöyle bir böyle üçgen gibi bir şey koyalım. Gidelim arkadaşlar. Bak şu tarafa doğru gittik. Tam şuraya doğru gidiyoruz. Merdivenler. Merdivenler orada. Arkadaşlar kaybettim. Unuttum. Nereye koydum unuttum. Ee, devam edelim. Bakarız şimdi. Şöyle. Arkadaşlar bu arada eğer bu videoya beş like gelirse, bakın beş like'cik ya. beş like'cik gelirse e, yüzümü gösterip ikinci bölümü e, çekeceğim. Şöyle devam edelim. Ben niye yeri kazıyorum ki? Çubukla yer mi kazıyorum ya? O kadar zekiyim ki. Yine de. Ee, burada kesin taş var bu arada. Kesin. Ay. Neyse geldi. Yine kesin taş var. Aha al stone. Ne dedim? Var. Şöyle e, kas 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 kas. Alalım şunları. Bize üç tane lazım. Aynen. Çıkacağız yukarı. Geçeceğiz. Arkadaşlar ölmekten korkuyorum ya. Bak düşünsene şimdi lava düşürmüşüm. Bilerek lav bulup düşürmüşüm var ya. Şimdi ee, ar arkadaşlar yanlış yere mi gidiyoruz? Yok yok, buradan da buradan da aynen. Ee, şimdi şöyle devam edelim.
Nerede oğlum bu ya? Koşamıyorum ki. Galiba açlık, dur yiyeyim şunları. Çiğ yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Hızlı koşmamız lazım arkadaşlar. Bulacağız. Bir an önce geç olacak. Bir gün geçirme şeyimiz bitecek. Videomuz bitecek. Ölürsek zaten video bitiyor. Koş ya. Gece oluyor oğlum. Gökyüzünü güzel yapmış Adal abi ha. Allah abinin serveri çok iyi. Abi sen de bu videoyu izliyorsan selamlar. Allah abiyle de bir video çekmek isterdim be. Şimdi ee, biz onu aramaya devam edelim. Düşünsene lav buldum gerçekten. Lav atla dur lan, lav bulursam atlayacağım söz. Lav bulursam atlayacağım, belki beni başka bir yere alır. Yeni eşyalar yaparım. Sonra ikinci günden de yani yarın yeni video çekerim. Devam ederiz. Aha buldum bak. Vallahi bak ben bilmiyordum bu arada. Vallahi bak. Şuraya gelelim bir. Ha olmuyor değil mi? Tam şunu koydum. Yanlışlıkla atladım bu arada. Oha lan. Atlamayacaktım aslında da. Üf, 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 üf. Üfle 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 üfle. Gitmiyor. Dur bekleyeceğim biraz. Bekleyeceğim. Ya oğlum ölüyorum ya. Öldük. Skor yirmi beş mi? yirmi beşinci ölüm. Ölüş, ölüm, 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 ölüm. Türkçe bozuldu. Nereye geldik? Bağımsız topraklar. P V P'deyiz. Snow. Dirt. Chat disabled in cleans. Bilmem ne bilmem ne. Dur arkadaşlar. E, options, control. Ne kontrol? E, chat settings aynen. Yani comments only. To şuraya gireceğim. Tone. Şu tone yazayım. Tone spam. Ay yüz bir mi neymiş lan? İngo. Olmadı. Tone e, create diyelim. Create. E, create diyelim. Ha, geçerli kasaba adı girelim. Tone create. Dur yanlış yazdım. Create. Town create ne olsun? Yusufi olsun. üç yüz adalyum tutuyor. Fakat sizde yok. Bizde sıfır. O kadar fakiriz ki. O zaman arkadaşlar bir videonun da daha sonuna gelelim. İkinci videoda daha iyi bir video yapacağım. Söz veriyorum. Ee, ne diyeceğimi unuttum. Yine öl-, ölmenin peşindeyim ya. Ne kadar zeki. O zaman kanalımıza abone olmayı, videoya da like yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.